Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ereğli hissesini değerlendireceğiz. Geçen hafta şunu söylemiştik. 36 ile 34 arasındaki bandın bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Fiyat buraya geldi. Hatta burada bir iğne bıraktı. Yukarı döner gibi oldu ama burada tutunmaya çalışıyor. Şimdi önümüzdeki hafta ben kendi stratejimi söyleyeceğim arkadaşlar. Burada zaten yani burada bir alış yapılırsa arkadaşlar, burada yapılan alım 38 civarı belki ya da yukarıdaki gapli alan, ama gapli alan biraz zor bir ihtimal. Tabii BIST 100'ün 5100 üzerine atıp olumlu havaya dönmesiyle ihtimal yukarıdaki gapli alanı, yani şu 42 ile 40 arasındaki banda kadar gitme ihtimali oluşabilir. Buradan alacağı tepkiye bakarak. Ama ben çok fazla buradan alım yaparsam tutmayı düşünmüyorum açıkçası, onu söyleyeyim. Belki 38-39 civarı çıkabilirim arkadaşlar. Alırsam şayet, alım yapmadım. Çünkü daha aşağı rakamları beklemek daha mantıklı geliyor bende Ereğli tarafında. Özellikle de arkadaşlar şu 30 ile 28 arası, yani şu aşağıdan gelen ana trend çizgisinin olduğu bölgeyi, bakın şu trend çizgisinin olduğu bölgeyi, burada da bir trend var ama bu epey şöyle söyleyeyim, ivmesi yüksek olduğu için bu trend çizgisine çok fazla güvenmiyorum açıkçası. Tabii aşağı rakamları vermesi için BIST 100 tarafında tekrar belki 4700 bantlarına geri çekilmesi gerekebilir. Onu takipte olmak gerekiyor arkadaşlar. Haftalıkta da baktığımız zaman şöyle haftalıkta da değil mi, yukarıdan epey bir geri çekildik ama burada tutunmaya çalışıyoruz. Benim beklentim, yani şöyle söyleyeyim, buradan dönüşü görürsem küçük bir kademe deneyebilirim. Ama çok risk almam bu bölgede. Bu bant kırılırsa, yani şu bölge kırılırsa arkadaşlar, 34'ün altında da hafta kapanışı alırsak o zaman ihtimal şu aşağıdaki trend çizgisi ve gri alanın olduğu bölge kabaca 28 ile 31 bandı, belki aşağı 25 bantlarına kadar çekilebilir ama ben o kadar kötü aşağılara kadar düşeceğini beklemem arkadaşlar. Ha, gelirse de tabii eklemeler yapılabilir. Çünkü 200 günlük hareketli ortalama da epey aşağıda kalmış. Bence Ereğli tarafında biraz sabırlı olmak lazım gibi. Benim düşüncem bu şekilde. 28 ile 31 arasındaki bölgeye gelirse de orada alım yaparım. Daha da aşağılara gelirse alımlar için biraz bekler, dip yapmasını, yani tutunmasını o noktalarda beklerim. Fiyatı oralara getiren süreç nedir? Yani BIST 100'ün işte 4400'ün altında hafta kapanışı mı alıyor, değil mi? Borsa tarafında ciddi bir çöküş oluyor mu olmuyor mu? Bunları takip etmek gerekecek. Ama şimdilik dediğim gibi destek bandında Küçük bir miktar dönüş görürsem belki risk alır denerim ama çok küçük bir miktar. 34'ün altında da stoplamak kaydıyla stoplarım aşağıda 28'de 31 bandında tekrar alım denerim arkadaşlar. Ereğli ile ilgili bunu söyleyebilirim. Başka da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.